Yüz yıl önce Almanya tren yaparken, araba yaparken senin yüz yıl önce atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu? Söyle, atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu?
Yıkıl! Yıkıl!
Gazze'nin kumundan çok imiş meğer kalleşi. Nasıl sırtından vurur insanı din kardeşi. Filistin, Trablusgarp, Yemen illeri, hangisini kanımla sulamadım? Gezdim cephe cephe bütün çölleri. Türkiye, Türk'ten başka dost bulamadım.
Çok sayıda düşman geliyor kumandanım. Düşman mı geliyor? Düşmandan kaçılmaz. Kumandanım, mermimiz bitti. Askerler, öyleyse ben size savaşmayı değil, ölmeyi öğretiyorum.
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.